Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kamunun harcamalarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız açıklamasının ardından Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine inceleme başlatıldı. Peki Ankara'daki vatandaşlar konuyla ilgili ne düşünüyor? Bakalım nasıl cevaplar alacağız. A B B ve İ B B'ye inceleme başlatıldı. Ne düşünüyorsun?
Yani ne kadar yanlış bir şey. Bugüne kadar biz bu ülkede yapıyoruz. Bundan önce hiç bunlar yapılmış mı? Sürekli basında böyle yolsuzluklardan, işte adaletsizlikten, her şeyden söz ederken ben Mansur Yavaş'a oy kullanmadım ama o kadar çok pişmanım ki ne. O kadar dürüst, o kadar böyle yani insana güven veriyor. Her şeyiyle güven veriyor. Ben Gökkuşağı Mahallesi'ne geleli on sekiz yıl oldu. Kesinlikle Çankaya bölgesi diye Melih Gökçek'ten bir tane biz oraya hizmet almadık. Bayanlar çıkıp da bir yerde nefes alamıyorduk. Ama şimdi utanıyorum ben ona oy vermediğimden. Binlerce ondan özür dilerim. Vermedim ama belediyeyi aradığım zaman da şurada bir ihtiyaç var dediklerinde mesela Park Bahçeler müdür yardımcısıymış ee, Hüseyin Bey diye birisi. Hemen oranın mühendisine bilgi verdi, beni bilgilendirdiler, eksikleri söyledim, o dönmeleri falan. O kadar güzel çalışmaları var ki ama bugün de ben de büyük şehir için o parka geliyoruz, toplanıyoruz ya, çok akıllı bir adam. Yani el uzatılmayan, gidilmeyen bölgelere her şeyi yaptı o bölgeye.
Cumhurbaşkanı'nın bu söylemiyle ilgili ne?
Çok yanlış, çok yanlış.
Kamunun kaynaklarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız dedi. Ardından inceleme başladı.
Hayır hayır, niye sorulmadı bugüne kadar? Bir tane sorulsun da onu diyorum ben de. Sorulsun, sorulmadı. Biz e, dönem değiştiğinde belediye başkanları değişti ya. Hep işte listeleri falan astılar değil mi? Yani bunları hep gördük biz de. Niye bugüne kadar hiç onlara bu şekilde girişimde bulunulmadı? Bulunulsaydı ha eşit derdik. Ben oy kullandım veya kullanmadım ama bu benim demokratik hakkım. Ben talepte bulundum, gittim büyük şehirden. Yani bak diyorum ki oy kullandığım bir insan değildin hakikaten ama çok memnunum. Ha, mesela bir de şey e, belediyede yapılan e, hani toplantıları falan böyle ihaleler şunlar bunlar falan var ya, zaman buldukça açıp onları izliyorum. Ne kadar güzel, ne kadar güven veriyor işte insanlara. Yoksa benim ona birebir işim olmadı ama o mahalleye hizmet getirmesi, ben aradığımda o personellerin buraya dönmesine, ben oy kullanmadığım için kendisinden özür diliyorum hakikaten yani. Ne olur yani birbirimize güven verelim, dürüst olalım. Bu ülkeye ben çok üzülüyorum. Bu ülkenin bu gidişatı hiç güzel değil. Ben bir yerlere geldim, iki tane çocuğum var. Benim kızım Bilkent'te okudu, burslu okudu. Yüksek şeref öğrencisine şeref öğrencisi olarak mezun oldu. Yüksek lisansını Bilkent'te yaptı. Şu anda işsiz, biliyor musun? Ne kadar acı bir şey. O çocuğumun haline bakıyorum. Benim çocuğum değil, bütün çocuklarda sizlerde gelecek göremiyorum ben. Gerçekten böyle bizlerin bunu düşünmemiz çok acı bir şey yani.
O, onlar da zamanında yaptı o zaman. E onlara kimse niye bir şey demedi? O, o kadar.
Peki ne yapılmak isteniyor sizce?
Vallahi bilmiyorum böyle sanki bir çek, ya, ya, çeke, çekemem yazdık ya.
Kendileri yaptılar, böyle bir inceleme başlatılmadı diyor.
Ben de çekemem yazdık gibi bir şey yani o. Doğru mu?
Başkan Erdoğan dedi ki kamunun kaynaklarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız ve bunun ardından Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine konser ve etkinlik harcamaları ile ilgili bir inceleme başlatıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, düşüncemi rahatça açıklayabilir miyim? Hayır. <laughs> Sizin açınızdan sonra. Bu ülkede bunu açıklayamam. Yani e, herkes neyin e, ne olduğunu <laughs> biliyor. Hani söylersem de başıma bela geleceği için ama anlayan anlıyor. Kimin doğru, kimin dürüst, kimin temiz, kimin kirli, kimin kime çamur attığını, kimin kime ne yaptığını herkes biliyor. Ama düşünceyi açıklayamıyorsun bu ülkede. Çünkü düşünce özgürlüğü diye bir şey yok. Yani o yüzden e, <laughs> yeterli oldu sanırım.
Kamunun kaynaklarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız ve bunun üstüne Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine de konser ve etkinlik harcamaları ile ilgili inceleme başlatıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Ne güzel. Ee, evet, talihsiz bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Çünkü önce e, kişi kendine bakmalı. Nasıl bir harcama yapıyorum da başkasını denetleyebilirim diye. Bence şu anki Büyükşehir Belediye Başkanlarımız gayet güzel. Hizmetleri de güzel ve paraları itinayla ve titizlikle harcadıklarını düşünüyorum, şahsi fikrim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son yaptığı açıklamada dedi ki kamunun kaynaklarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız.
Muhteşem.
Ve bunun üstüne de Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine de konser ve etkinlik harcamaları ile ilgili inceleme başlatıldı.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Şu, zaten bir inceleme başlatılması, bir dava açılması kişinin suçlu olduğu anlamına gelmez. Yani bir kişinin davalılık olması e, o kişinin haklı olmasını da ortaya çıkarabilir. Hatta bu dava sonuçlanınca kişinin haklı çıkması şayet söz konusu olursa kişiye teşekkür edilmelidir. Fakat Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi hoyratça kullanım varsa da bu tespit edilir. Dolayısıyla cezalandırılmaya tabi tutulur. Yani Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasını söylem olarak doğru buluyorum tabii ki. İcraat olarak da konuşmama kararını alıyorum. Konuşamıyoruz orada biliyorsunuz. Böyle. Umarım kullanılmamıştır. Çünkü kamu malı hepimizin malı. Ee, hoyratça kullanmak, yani Ankara'dan örnek vereyim. Ankara'da başlatıldı ki İstanbul'da da başlatıldı. altı milyon kişinin malını bir veya birkaç kişiye peşkeş çekilmesi hoş değil. Memleketteki bütün illerin birçok e, konuda yetersizliği söz konusu. Birkaç kişiye peşkeş çekileceğine vatandaş harcanmalı tabii ki.
Dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamunun kaynaklarını hoyratça kullananlardan hesabını sorarız. Ve bunun üstüne Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerine de konser ve etkinlik harcamalarına ilişkin inceleme başlatıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bunlar çok yanlış şeyler. Devlette sürekli arz eder. Devlette herkesin görev ve sorumluluğu içerisinde uyması gereken kural anayasaya, anayasaya bağlı meri mevzuatlar yönüyle özellikle mali konular üzerine bakıldığı zaman da e, maliyeyi gerektiren tüm hususlar kanun ve mevzuatlarda bellidir. Ve aynı zamanda bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşlar ile mahalli yönetimler yönüyle de her şey bellidir. Şimdi burada e, Sayın Cumhurbaşkanı denetimleri başlatsın. yirmi iki senedir zaten işin başında. E, denetim yapmazsa e, suç işlemiş oluyor kendisi de. O görevi yerine getirmemiş oluyor. Eğer bir belediye başkanı da suç işliyorsa, eğer hakkında işlem yapılmıyorsa o da yanlış. Yani e, belediye başkanları seçildikten sonra e, tarafsızdır ve partisiz hareket etmesi gerekir. E, böyle olunca vay benim iktidar yönünden benim yanlı e, belediyem, yok benim yanlı belediyem değil şeklindeki işlem çok yanlıştır. Dünya devletleri tarafından Türkiye'ye bakıldığı zaman gündemde de insanlar kendine göre siyasi rant olarak olayları değerlendirdiği için maalesef Türkiye huzursuz ve mutsuz ve özellikle de içinde bulunduğumuz ortam yönüyle gelişen ve değişen teknoloji boyutunda baktığımız zaman özellikle de e, Anadolu'nun insanı şu anda, şu mevsimde e, aldıkları ürün, alabildikleri miktar ve sağlığıyla ilgili olan duruma bakıldığı zaman şu tartışılan ve konuşulan konular çok yanlış ve dikkatlerin çok başka yerlere çekilmesi anlamındadır.
Hükümet kendisi de talan içerisinde ya. Yani halkı yalanla talanla avutup uyutuyorlar. Lanet olsun. Hiç iyi denecek tarafı kalmadı. Milleti çaresiz bıraktılar. Yeter artık ya.
Şimdi bir şey demek isterdim ama yani insanlar konuştuğunda, insanlar fikirlerini söylediğinde tutuklanabiliyorlar bu konu hakkında. O yüzden ben sessiz kalmak istiyorum. Sessiz kalmaya zorlandığımızı söylemek istiyorum. İyi günler diliyorum.
Doğru. Geç kaldılar, geç.
İnceleme başlatılmasında.
Tabii. Bir kuruşun hesabını sormalar lazım. seksen beş milyonun hakkı var her kuruşta. Hiç kimsenin babasının malı değil. Tamam.
Vallahi ilk önce kendi harcamalarından başlayacak. Cumhurbaşkanlığı harcamalarından, uçaklardan, şuradan buradan. İlk önce oralardan tasarruf edilecek. Sonradan memlekete de diğer kamudaki lüzumsuz harcamalardan, ihalelerin doğru dürüst yapılmasından, istediklerine veriyorlar ihaleleri biliyorsunuz. E bu durumda ne yapacaksınız? Maalesef. Teşekkür ederim.
Yani bir kere bunu konser ve etkinliklerden başlaması çok saçma. Akşam saatlerinde mesela şehrin genel ışıklarına bakarlarsa ya da kendi sarayının ışıklarına bakarsa sadece oradan bile kısması yeterli.
Şehirde çok fazla ışık israfı var mesela. Hani bu konser etkinlikleri bence bir gelir kaynağı yani. Bu, sonuçta belediyeler buradan para kazanıyor. Konserdeki sanatçılar para kazanıyor. İnsanlar yani sanat üretiyor ve sanatının karşılığını alıyor. Hani ülkemizde böyle bir şey bence çok saçma olur. Yani hani biri buradan başlamamak gerekiyor. Çok yanlış.
Bence o açıklama bir boş bir açıklama. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız ilk önce kamudaki tasarrufları sağlaması lazım. Ondan sonra belediyelere ağırlık vermesi lazım. Ee, Sayın Mansur Yavaş'ın yapmış olduğu harcamalar da şu anda bana göre yanlış. Çünkü Ankara halkının konsere değil, e, ulaşıma, kaldırıma, ondan sonra yerel hizmetlere ihtiyacı var. Yani asıl görevlerini yapacaklar. Konser şu anda hiç kimsenin zaten ekonomik bir şeyi yok. Özgürlüğü yok. Ee, eğlence en son geliyor. İlk önce bir hizmet alalım. Ondan sonra diyorum. Ha, Cumhurbaşkanı da bu şekilde açıklaması bence uygun değil. İlk önce kamuda bir tasarrufu sağlamalar lazım. Asgari ücretli şu anda sürünüyor. Emekliler sürünüyor. Emeklilerin sürünmesi, asgari ücretlerin sürünmesi, ya kimsede bir tat tuz kalmadı. İlk önce onların düzeltilmesi lazım. Asgari ücreti de yirmi iki bin liranın üstünde vermeyecekler. Çünkü verdiği zaman Sayın Şimşek daha yukarıda bir olanak, bu sefer bütçede daha büyük açık olacak.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Şu anda normalde asgari ücretin otuz beş bin lira olması lazım. Ev kirası yirmi bin lira. otuz beş bin lira yaptığı zaman ev sahibi bunu yirmi beş bin lira yapacak. Yine yetmeyecek de en azından şu şartlardan daha iyi olacak. Bir nebze biraz daha rahatlayacak millet. Yani onlara bakmalar lazım. Kam- kamuya bakmalar lazım. Şu anda Sayın Şimşek açıklama yapmıştı. Eğer asgari ücrete biz zam yaparsak e, enflasyon artacak. Gıdalar, ulaşım hiçbir şey yerinde durmadı. Demek ki bunun sorumlusu asgari ücretin maaşı değilmiş. Ha, böyle yani.